Eski başkan Ali Koç'un, seçimlere kısa süre kala göreve getirdiği Domenico Tedesco'nun geleceği belirsizliğini koruyor. kırk yaşındaki çalıştırıcıyı oyuncuların yemeye çalıştığı yönünde iddialar var. Ancak yönetim açısından bardağı taşıran son damla Dinamo Zagreb mücadelesi oldu. Tedesco, o mücadelede bekten ön libero ve stoperden bek yaratmaya çalıştı. Aynı zamanda Asensio'yu da merkezde kullanmaya karar verdi. Fenerbahçe, son yılların en kötü futboluyla sahadan üç ila birlik yenilgiyle ayrıldı. Yaptığı bu tercihlerle bir anlamda, futbolcular hocayı yiyor eleştirilerinin de önüne geçti. Çünkü kendi kendisini yedi. Uzun yıllardır şampiyonluk hasreti çeken Fenerbahçe'nin bekleyecek zamanı bulunmuyor. Bu sebeple de Tedesco'nun denemelerine sabır gösterilmeyecek. Aynı zamanda saha sonuçları da ciddi sıkıntı. Tedesco, Süper Lig'de çıktığı üç maçta bir galibiyet ve iki beraberlik elde etti. Puan ortalaması ise bir nokta altı yedide kaldı.